Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 26 Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Ay Yay burcunda ilerliyor akşam saatlerine kadar. Özellikle yabancı kültürlerle ilgili konular, eğitim, akademik çalışmalar, seyahatlerle ilgili aktiviteler biraz daha gün genelinde ilgi alanımızda olabilir. Öğle saatlerinde Ay Balık burcundaki Satürn'e dik açı yapacak. Bu saatlerde biraz daha karamsar enerjiler artabilir. Engellenmiş, kısıtlanmış hissedebiliriz. Sorumluluklar, görevler, aile büyükleriyle ilgili konular da gündemimizde olabilir. Özellikle değişken burçlarımız Balık, Başak, İkizler ve Yay burçları bu saatlerde biraz daha zorlanabilirler. Akşam saatlerine doğru Ay Neptün'le kare içerisinde olacak. Sezgilerimiz, hayal gücümüz artabilir. Bu saatlerde biraz daha böyle karışıklıkların, belirsizliklerin artması mümkün. Dikkat gerektiren konulara biraz daha özen gösterelim.